Herkese merhaba. Borç tavanına yönelik görüşmelerin devam ettiği Amerika'da Başkan Biden'ın hafta ortasında Amerika'nın default etmeyeceği açıklamasıyla moral kazanan endeksler haftayı pozitif seviyelerde sonlandırırken %1.7 değer kazanan S&P 500'e göre performans açısından öne çıkmaya devam eden Nasdaq 2023 yılı yeni zirvesinde ulaştığı haftayı %3'lük yükselişle kapattı. AI temalı teknoloji ve iletişim sektörü hisse senetlerinin S&P 500'deki yükselişe öncü olduğu hafta, faiz duyarlılığı yüksek ve Nasdaq öncülüğündeki hareketlerde geride kalan gayrimenkul ve kamu hizmetleri şirketleri ise endekslerden negatif ayrıştılar. Hisse bazlı hareketlerde ise hafta başında çip sektöründen Micron, Çin nezdinde devam eden risklere rağmen Citi analistlerinin sektördeki favori hisseleri olduğu görüşüne ve Biden'ın Japonya ziyareti kapsamında çip üretim tesisi için temin ettiği 1,5 milyarlık teşviğe paralel haftayı 2023 yılı zirvesinde sonlandırdı. Bölgesel bankacılık sektöründe ise geçtiğimiz hafta Western Alliance'ın ikinci çeyrekte mevduatlarda 2 milyarlık artış yaşandığı açıklaması ardından sektör genelinde pozitif seyir hakim olurken S&P 500'de haftanın değer kazanan ilk 10 hissesi arasında sektörden Zions Bancorp %19'luk yükselişle öne çıktı. Kuvvetli kredi kartları markasına rağmen bölgesel bankacılık sektöründeki çalkantının negatif etkilediği Capital One ise geçtiğimiz hafta açıklanan 13F raporlarında Warren Buffett'ın holding şirketi Berkshire Hathaway tarafından 1 milyarlık yatırım yapıldığının görülmesi ardından %13 değer kazandı. Bir önceki haftanın S&P 500 endeksinde en fazla değer kazanan hissesi olan First Solar ise hissedeki yükseliş ardından analistlerin değerleme nedeniyle al önerilerini geri çekmeleri ve insider satışları ardından geçtiğimiz hafta %12 geriledi. Cuma günü Cumhuriyetçilerin restiyle tıkanan borç tavanına yönelik hafta sonunda tekrardan başlayan ve bugün Biden ve McCarthy arasında devam edecek görüşmelerin öne çıkacağı haftanın ilk işlem günü vadeli kontratlarda yatay hareketlilik söz konusu. Haziran başı itibariyle yükümlülüklerini yerine getiremeyecek konuma gelecek olan Amerika'daki borç tavanına yönelik bugünkü görüşmeler Cuma günkü seansta olduğu gibi piyasa fiyatlamaları üzerinde etkili olmaya devam edecektir. Bugün ayrıca Türkiye saatiyle 15.30'da FOMC oy kullanan komitede yer almamasına rağmen açıklamaları yakından takip edilen ve Fed bölgesel başkanları arasında en şahin üye olarak öne çıkan Bullard, Amerikan ekonomisi ve Fed politikası hakkında açıklamalarda bulunacak. Hafta ortasında açıklanacak son FOMC toplantı tutanakları ardından Fed'in önemli enflasyon göstergelerinde olan Nisan ayı PCE verisi de Cuma günü yayınlanacak. Haftanın son işlem günü ayrıca Nisan ayına ait dayanıklı mal siparişleri verisi de resesyon ihtimalinin gündemde üst sıralarda yer aldığı piyasalarda yakından takip edilecek.
Şirket bazlı gelişmelerde ise geçtiğimiz hafta beklentilerin altında kalan ciro açıklamaları ardından makro ekonomik belirsizlik nedeniyle beklentilerini aşağı çeken Home Depot ardından ilk çeyrek rakamlarını açıklayacak Lowe's'e ek olarak son haftalarda artan AI temalı hisselere yönelik talebin merkezinde olan Nvidia'da çarşamba günkü seans kapanışı ardından bilançosunu yayınlayacak. Haftanın öne çıkması beklenen diğer önemli bilanço açıklamalarını aşağıdaki kısımda görebilirsiniz. Teknik olarak bakıldığında ikinci çeyrekteki yatay hareketlerini yukarı kırmakta olan S&P 500 endeksinin ilk önemli direnci konumunda bir yıllık Fibo zirvesi olan 4325 seviyesi öne çıkmakta. 4130'daki Bollinger orta bantının destek seviyesi olarak takip edileceği endekste bu seviyenin altındaki kapanışlarda 50 günlük hareketli ortalamaya denk gelen 4070'e kadar geri çekilmenin devamı beklenebilir. Teknoloji sektörünün önderliğinde yeni zirveler kaydetmekte olan Nasdaq tarafında ise Ağustos 2022'de ulaşılan 13.150-13.200 aralığı ilk hedeflenecek seviye olarak öne çıkmakta. 12.450 Fibo ve ardından 12.000-12.200'deki Bollinger orta bandı ve 50 günlük hareketli ortalamaların destek seviyeleri olarak takip edileceği Nasdaq'ta RSI de henüz 70 üzeri aşırı alım seviyelerine ulaşmış değil. Herkese şimdiden bol şanslar ve bol kazançlar.